أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم ورحمة هدى من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde şanı yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve la takrabu, yaklaşmayın. Neye yaklaşmayın? Male, malına. Kimin malına yaklaşmayın? Malel yetimi, yetimin malına. İlla ancak müstesna, ne müstesna? Billeti bir şekilde hiye olması, ahsenu en güzel, hatta kadar yebluğa erişinceye, eşüddeh rüştüne. Ve evfu tam yapın. Neyi tam yapın? Keyle ölçüyü ve el mizane tartıyı bil kasti adaletle. La nukellifu biz yüklemeyiz nefsen hiçbir nefse illa başkasını vus'aha gücünün yettiğinden ve izâ zaman kultum konuştuğunuz fa'dilu adaletli olun. Velev olsa kâne zâ kurba akrabanız da olsa ve bi ahdi ahdine Allah'ı Allah'ın ahdine evfu vefa gösterin. Zalikum işte bunlar vassakum size tavsiyede bulunduğu şeylerdir. Bihi kendisiyle leallekum umulur ki tezekkerun düşünürsünüz. Ve yetimin malına yaklaşmayın ancak rüştüne erişinceye kadar en güzel bir şekilde olması müstesna. Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. Biz hiçbir nefse gücünün yettiğinden başkasını yüklemeyiz. Konuştuğunuz zaman akrabanız da olsa adaletli olun, Allah'ın ahdine vefa gösterin. İşte bunlar size kendisiyle tavsiyede bulunduğu şeylerdir. Umulur ki düşünürsünüz.
Ve enne muhakkak ki hâzâ bu budur. Nedir? Sırati benim yolum. Nasıl bir yol? Müstakimen dosdoğru. Fettebi'uhu o halde ona uyun. Ve la tettebi'u uymayın subule yollara feteferraka ayıracak bikum sizi. An sebilihi onun yolunda. Zalikum işte bu vassakum size tavsiyede bulunulan şeydir. Bihi kendisiyle leallekum umulur ki tettekun sakınırsınız. Muhakkak ki benim dosdoğru yolum budur. O halde ona uyun, sizi onun yolundan ayıracak yollara uymayın. İşte bu size kendisiyle tavsiyede bulunulan şeydir. Umulur ki sakınırsınız. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam helak edici 7 şeyden sakının. 1. Allah'a ortak koşmak. 2. Sihir ve büyücülük gibi göz boyayan, aldatıp oyalayan şeylerle meşgul olmak. 3. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymak. 4. Yetim malı yemek. 5. Savaş alanından kaçmak. 6. Faiz yemek. 7. İffetli namuslu suçtan beri mümine kadına zina isnat etmek. Thumma sonra ateyna biz verdik. Kime verdik? Musa'ya. Ne verdik? El kitabe kitabı. Tamamen tamamlamak ala üzere ellezi ahsene iyi davrananlara nimetimi ve tafsilen ayrı ayrı açıklamak likulli her şeyin şeyi ve huden bir hidayet ve rahmeten rahmet olan leallehum umulur ki biliqai kavuşacaklarına Rabbihim Rablerine yu'minune iman ederler. Sonra biz Musa'ya iyi davrananlara nimetimi tamamlamak ve her şeyi ayrı ayrı açıklamak üzere bir hidayet ve bir rahmet olan kitabı verdik. Umulur ki Rablerine kavuşacaklarına iman ederler. Ve hâzâ bu da işte bu da kitabun bir kitaptır. Enzelnahu indirdiğimiz mübarekun mübarek fettebi'uh. O halde ona uyun.
Vettekû ve sakının ki leallekum olasınız turhamun merhamet. Ve işte bu da indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. O halde ona uyun ve sakının ki merhamet olunasınız. Müşrikler bir önceki ayette Allah'ın yolu diye nitelenen İslam'ı reddettikleri için 154 ayette Hazreti Musa'ya Tevrat'ın indirildiği belirtildikten sonra 155. ayette Kur'an'ın da Allah tarafından indirilmiş kutsal bir kitap olduğu hatırlatılmaktadır. Nitekim yine bu surede başka bir vesileyle böyle bir hatırlatmada daha bulunulmuştu. İntekulu demeyesiniz. Ne demeyesiniz? İnnemâ muhakkak ki biz innema unzile indirildi el kitabe kitabı el kitabu kitap ala taifeteyni yalnız iki topluluğa min kablina bizden önce ve in kunna biz onların andirasetihim öğrendiklerinden legafiline habersizdik. Bizden önce kitap yalnız iki topluluğa indirildi, biz onların öğrendiklerinden habersizdik demeyesiniz. Ev ayrıca veya tekulu demeyesiniz işte size lev şayet enna muhakkak ki biz unzile indirilseydi, bize indirilseydi aleyna bize de el kitabu kitap lekunna daha fazla olurduk, ehda doğru yolda olurduk. Minhum onlardan. Fakat işte size caekum gelmiştir. Beyinetun apaçık bir belge. Neden? Kimden? Min rabbikum Rabbinizden. Ve huden bir hidayet ve rahmeten bir rahmet. Femen olabilir, kim olabilir? Ezlemu daha zalim mimmen kezzebe yalanlayan bir ayati ayetlerini Allah'ı Allah'ın ve sadafe yüz çevirenden anha onlardan seneczi yakında cezalandıracağız. Ellezine o kimseleri ki yestifune yüz çevirenleri. An ayatina ayetlerimizden su'e çok kötü el azab az bir azapla bir makanu sebebiyle yestifune yüz çevirmeleri. Ayrıca bize de kitap indirilseydi muhakkak onlardan daha fazla doğru yolda olurduk demeyesiniz diye. İşte size Rabbinizden apaçık bir belge, bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan ve onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Ayetlerimizde yüz çevirenleri, yüz çevirmeleri sebebiyle yakında çok kötü bir azapla azaplandıracağız.
Bir önceki ayette Kur'an'ın Allah katında indirilmiş bereketli ve hayırlı bir kitap olduğu belirtildikten sonra bu ayetlerde de onun indiriliş gerekçelerinden ikisi de zikredilmektedir. Bu ayetlerde anlaşıldığına göre müşrikler Tevrat ve İncil'in Allah kelamı olduğuna inanıyor, ancak o günkü şartların el vermemesi, özellikle dillerinin farklı olması sebebiyle bu kitaplardan yararlanmadıklarını söyleyerek güya bundan üzüntü duyuyorlardı. Ayrıca onlar Yahudilerle Hristiyanların dini konusundaki gevşekliklerini de biliyor ve eğer kendilerine bir kitap gelecek olsa onlardan daha kararlı bir şekilde doğru yolda yaşayacaklarını ileri sürüyorlardı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.